Beyhakî rivayet ediyor Hazreti Hasan'dan radıyallahu teala an Ye'ti alen nâsi zemânun yekûnu hadîthun fî mesâcidihim fî emri dünyâhum. İnsanlara kıyamet kopmadan bir zaman gelecek, çatacak. Mevzularını, dünyalık konuşmalarını, dünya hakkındaki havadisleri, haberleri, hava durumlarını falan hep camilerde konuşacaklar. Ya hadi eskiden adam sekiz saat, on saat camide duruyordu. Tabi o kadar durduğu halde de bir dünya kelamı etmiyordu. Sen zaten topu topu bir saat camide duruyorsun. Buna da dünya lafını nereden buluyorsun da karıştırıyorsun? Bari camide azıcık durduğun kadar dilini tut. Camide dünya kelam konuşacaklar. فَلَا تُجَالِسُوهُمْ. Bu tip adamlarla oturmayın, kalkmayın. Haberlik yapmayın. فَلَيْسَ لِلّٰهِ تَعَالَى فِي مَعَجَزٌ. Camide dünya lafı konuşan adamlara Allah'ın ihtiyacı yoktur buyuruyor. Allah onların namazına, ameline, sevabına muhtaç değildir. Yani ne demektir? Lazım değilsiniz bana, huzurumdan defolun gidin demektir. Allah'ın onlara ihtiyacı yok.